Evet kankalar, valla çok alçak gönüllü olamayacağım çünkü yapıyoruz biz bu sporu. on dört Ekim'de valla Bitcoin yüz on bir bin dolardayken doksan beş bin dolar gibi çok sert bir hedef vermiştim. Yalnız bunlar uzun vadeli yükseliş hedeflerinin içerisindeki sert ama kısa vadeli çöküşler, zayıf ellerden güçlü ellere Bitcoin'in geçiş operasyonları. Elma ile armutu birbirine karıştırmamak lazım. Arkasından ne oldu bu tweetten sonra? Çat diye Bitcoin yüz on bir bin dolardan doksan sekiz bin dolara kadar düştü. Her hedefi tabii ki de videoda veremiyorum. O yüzden X'te, Telegram'da beni takip etmen çok önemli. Bak bu sinyali mesela aldıysan benden kurman gereken çok temiz bir setup vardı. Ya da belki de kurduğum paraları indirdin cebe, onu da bilmiyoruz. Ama bildiğim bir şey var ki takip edenler, videolarımı kaçırmadan izleyenler kazanma şansını işte böyle hem düşüşte hem yükselişte yakalayabiliyorlar. Burada baktım böyle bir hedef geldi. Dedin ki ben de bu oyunun içerisinde olacağım kanka. O zaman yüz on bir bin dolardan yüz dokuz bin, yüz altı bin, yüz dört bin, yüz bir bin ama yüz bin değil bak oralarda acemiler çok kümeleniyorlar. elli, altmış, seksen, yüz falan. yüzü geç. Ee, arkasından doksan sekiz bin ve son olarak da doksan beş bine satış trade'lerini, yani take profit dediğimiz ya da short artık neyse kar alım işlemlerini açacaktın. altı trade'in beşi başarılı olup sana para kazandıracaktı. Sadece sonuncusu buradaki doksan beş bin dolar gelmemiş olacaktı. Yani o da artık nazar boncuğu olsun. Tabii her zaman bir alışkanlık olarak da o an Bitcoin yüz on bir bin dolar mı? yüzde beş veya yüzde on üzerine risk oranına göre, yani yüz on beş, yüzde on koy, o kadar yukarısına Bitcoin'in fiyatı olarak işte yüz yirmi bin dolar falan. İşte oralara stop loss koyacaktın ne olur ne olmaz diye. Böylelikle yüzde beş, yüzde on zarar etme riskini alarak hayvan gibi paralar kazanma şansı yakalayacaktın. Ama bunlar yatırım tavsiyesi değil. Bunları söylemem gerekiyor. Riskini yönet, bilmiyorsan da beni takip et ve bu reçeteleri küçük küçük başlayarak bence dene. Merak etme, piyasa, hedefler, bu ihtimaller, bunların hiçbiri bir yere kaçmıyor. Böyle analizler elli kere gelir zaten. Yeter ki sen kripto sözlüğü hiç kaçırmadan izle ve etkileşimlerle, hype puanlarıyla abone olarak destekle. Bu destekler tabii ki de yalan değil yani. Bunlar insanı motive ediyor. E, diyorsun o zaman daha fazla analiz yapayım. Bunlar önemli. Yani durum bu. Evet peki. Peki şu an şu an bayram değil seyran değil, eniştem beni niye öptü değil mi? Yani yani Bitcoin neden bir anda yüz altılara falan böyle bir, bir atak yaptı değil mi dünden bugüne? Şimdi sebebi aslında A B D tarihinde bu kadar uzun kapalı kalmanın sanırım ilk defa yaşandığı bir dünyadan geçiyoruz. Yani hükümet kapanmasında demokratlar ve demokratlar ve cumhuriyetçiler bir orta yol bulmuş ki hükümet açılacak ama burada tabii demokratlar artık bir e, istisna bir şey yaptı, geri adım attı. Ya zaten sıkıyorsa açılmasın abi. Geçen A B D'li yetkili açıkladı. A B D hava sahası kapanacak. İki aydır hava trafik kontrolörleri maaş almadan çalışıyorlar. Yani daha fazla bu şekilde çalışmak istemiyorlar. O nedenle A B D hava sahası uçuşlara kapanacak dedi. Bu şekilde restini çekti. Bu Trump için tabii müthiş bir kaos olur. Düşünsene abi, let's make it bre-, ne, ne dedi mesela? Make America Great Again dedi. Yani, yani Amerika'yı daha büyük yapalım diye geldi A B D'de. Önce hükümet kapandı. Rekor süre sonra günde binlerce uçağın inip kalktı. A B D hava sahası da kapanırsa tam bir felaket olur. Neyse hükümet açılacak zaten. Zaten kriptolarda falan da bu rahatlama biraz bundan.
Ama tabii demokratlar sağlık sübvansiyonlarının uzatılmasını garanti olmadan anlaşmayı kabul edip cumhuriyetçilere boyun eğmiş oldular. Bunu unutmayalım. Bunun da etkisiyle dediğim gibi Bitcoin, Ethereum falan yükselişe geçti. Tabii bu en son yaşandığında Bitcoin parabolik yükselişe geçmişti diye hatırlatmalarda var. Ekranda görüyorsun. Bir de tabii evet geliyoruz işin civcivli kısmına. Gizemli bir görsel servis edildiğine. Kriptocular olarak tabii seviyoruz böyle gizemli paylaşımları. Tutunca da vay be adam var ya kahin mi oğlum nasıl biliyor lan falan diyoruz şimdi. Evet, üşenmedim. Bu profile dikkat et. Şöyle ekrana profili de getireyim. Görüyorsun şu sarıyla işaretlediğim yeri. Üşenmedim. Birazdan boğa iddialarına bulunan, bulunan bu profilin altı yıl önceki aynı dönemki paylaşımlarını buldum. Tek bilemediği şey Bitcoin'in önceki boğada seksen yedi bin dolar olacağı hedefiydi. Onda zaten yalan yok. E, hepimiz çuvallamıştık. Ama onun dışında bakınca gayet iyi hedefler. Yani vermiş ve bunları tutturmuş. Peki şimdi bu gizemli profil ne diyor? Diyor ki Diyor ki dip fiyatlar henüz gelmedi diyor. Tamam mı? Burada görüyoruz. Çoğunuz bunları okuyunca bana güleceksiniz ama iki bin yirmi beş kaos yılıydı ve Trump tarifeleri ve korkularla falan geçti ama not alın, iki bin yirmi altı Bitcoin'i çıldıracağı yıl olacak. iki bin yirmi altı ileride e, hikayelerini anlatacağımız asıl boğa koşusu zamanıdır diyor. Sermaye on yıllardır saklanan değer olan altından Bitcoin'e akacak diyor. Burada parantez açıyorum. Burada ne yapmıştık? Biz de bir şu tweetten sonra Ekim sonu ben de böyle, böyle bir tweet atmıştım. A B D altını yüksekten satıp acaba Bitcoin'e mi geçiyor ihtimalleri var. Altının A T H yapmasına bakmayın. Bitcoin altına göre yolun daha çok başında. Şöyle düşün bak. Dünya üzerinden altın mı daha çok para kazandırdı insanoğluna, insanlığa, geçmiş kuşaklara, yoksa Bitcoin mi daha çok kazandırdı? Tabii ki de altın kazandırdı. O nedenle ben her zaman inancımı Bitcoin adına güçlü tutuyorum. Sermaye burada altından Bitcoin'e aktıktan sonra oradan Ethereum'a, oradan Bitcoin'i yavaş yavaş işte yükse- Bitcoin'i yavaş yavaş işte geçiyormuş gibi gösterecek olan gerçek faydaya sahip olan altcoin'lere geçecek diyor. Yani Bitcoin'e, oradan Ethereum'a, oradan işte Bitcoin'in şeyi pasta payı düşerek, dominans düşerek artık altcoin'lere geçecek, yükseliş ona onlara sıçrayacak diyor. Yani altcoin boğasını müjdeliyor aslında. Burada tabii tekrar araya girmek lazım. Boğa önce Bitcoin, ardından Ethereum, sonra da gerçek faydaya sahip altcoin'lere sıçrayacak diyor. Gerçek fayda. Bitcoin zaten uzun zamandır boğada. Yani on beşten buraya koyarsak boğada. Ethereum kısmen boğada. Normalde arkasından large cap coin'ler gelir aslında, şurada görüyoruz ama burada gerçek faydaya sahip altcoin'lere boğa gelecek diyor. Burada durup düşünmemiz gerekiyor aslında. Gerçekten fayda sağlayan coin'ler var mı? Değil mi? Gerçek fayda. Burada işte şu large cap inancımızı da bozmadan ikisini tek potada erit-, eritmek lazım bence. Yani Burada bu rotasyona göre işte bazı belli başlı kümelerde large cap coinleri arama vakti. Bu rotasyona göre potansiyel altcoin rallisi yaşayabilecek coin setlerinin başında tabii ki de R W A dediğimiz adı üstünde gerçek dünya varlıkları geliyor olabilir. Zaten çok uzun zamandır BlackRock'la çok yakın ilişkilerde bulunan, onun Build fonunu destekleyen Ondo Finance'i de burada zaten CoinMarketCap'te de ana sayfada Top Issuers adında görüyoruz. Evet, CoinMarketCap yani bunları tabii daha yeni almış ama biz Ondo Finance'ı çok çok uzun zamandır anlatıyoruz. Ve yapay zekada bu boğa koşusu gelene kadar gerçek anlamda tutulan bir ürün çıkarmayı başarabilen bir altcoin olursa, ki şu an yok, işte o da potansiyel boğa yaşayacak coin, coin adayı olabilir. Ama tabii burada large cap'lerden ben umutluyum. Dediğim gibi yani R W A'yı, işte A I tarafını, Big Data'yı ve işte bir, biraz sonra söyleyeceğim potayı yine large cap'lerle benzeştirmek, o, o şekilde aramak lazım. Yani tabii burada yapay zeka yükselemez demiyorum. Altı boş şekilde geçmişte nice coinler yükseldi. Yapay zeka da altı boş şekilde yükselebilir. Almayın demiyorum ama beklentiyi doğru ayarlaman gerekiyor. Bir de söylemekten dilimde tüy bitti. A B D menşeli coinler zaten gelen yasal mevzuatlarla her an bir fayda kazandırabilir. Emeklilik paralarıyla altcoin E T F'leri alınacak gibi bir yasa çıkartılabilir. O zaman zaten bu listede en tepedeki coinler bile uçuşa geçebilir. X R P'ler, Solana'lar, işte Cardano'lar, Chainlink'ler. Chainlink burada hem large cap olması hem de Made in U S A olması, hem X R P'si, Solana'sı, bunlar en büyük adaylar. Yani burada majör sürekli Eren majör coinlerden bahsediyorsun diyorsunuz bazen ama yani şu an majör coinlerde kalanlar faydaları görüyorlar, değil mi? Yani çok fazla altcoin'lere dağılmayanlar veya sepet yapsa da o sepeti doğru beklentiyle yapanlar, uzun süre bekleyebilecek olanlar aslında burada doğru noktada duruyorlar. Dolayısıyla yani şu an majör coinlerde kalmak daha safe geliyor, bunu da söyleyeyim. Ha, sepetler var mı? Tabii ki var. Yani onlar e, bir vole vurdurursa amacıyla duruyor. Burada bunlar bitiyor mu? Bitmiyor. Evet, altcoin boğası geldiğinde Bitcoin hakimiyeti yüzde otuzlara kadar düşebilir diyor. Bak buralarda okuyorsun bunları. Döngünün tersine döndüğünü o zaman anlarsınız. Tüm bunlar başlangıç sinyali. Tüm bunların başlangıç sinyali hükümetler yeniden para basmaya başladığındaki şu aralar olabilecek olan, yani nicel gevşeme, quantitative easing anı diyor. İşte yeşil ışık budur. İşte ateşleme budur. Bunu not alın. iki bin yirmi altıda Bitcoin, bu çok iddialı geldi bana. Bitcoin bir milyon, iki bin yirmi altıda Ethereum yüz bin dolar diyor. Grafikler asla yalan söylemez diyor. Şöyle bak, kendimi de kameradan çekeyim de burada bu ekranda bunu görelim. Evet, bunları vermiş. Bu çok iddialı. Yani Bitcoin bir milyon dolar. Yani bu, bu olursa tarihin görüp görebileceği en ateşli, herkesin bırak yediden yetmiş yediye bütün herkesin sadece kripto konuştuğu manyak ötesi bir döneme girebiliriz. Ama bana çok sert geliyor. Yani bu se- sert hedeflere yönelik setup kurmam. Onu söyleyeyim. Buradaki birçok şeye katılabilirim ama şu hedefler, yani Ethereum yüz bin abi bir on bin olsun ya. Bir bırak da bir on bin olsun önce, değil mi? Bir on bini koysun, ondan sonra bakarız.
Dolayısıyla bu hedefleri dışarıda tutarak, yani evet olabilmesi var mı? Kriptoda her şey olur ama iki bin yirmi altı demiş. Çok sert yani. Göreceğiz. Bana çok olabilitesi var gelmiyor ama diğer taraf, diğer söyledikleri mantıklı geliyor. O yüzden de bu videoya zaten konu ettim. Evet, şimdi şöyle bir biraz daha şeye koydum bunu. Gemini'ye verdim. Abi sen ne diyorsun bu işe? Yani Gemini'ye bunu attım. Sen şunu bir ne diyorsun? Bize bir analiz ver. Ne anlamalıyız mesela? Bir yapay zeka ne anlamalıyız diyor burada. Şöyle bir baktığımız zaman aslında diyor ki ana teori iki bin yirmi altı süper döngüsü. Burada diyor ki iki bin yirmi dört ve yirmi beşteki hareketlerin sadece bir hazırlık olduğunu, asıl parabolik yükselişin iki bin yirmi altıda gelebileceğini iddia ediyor. Bu geleneksel dört yıllık döngü modelinden, yani halving odaklı modelden sapma potansiyelini işaret ediyor diyor. Sermaye akışı altın, bitcoin, ethereum, altcoin'ler diye akıyor. Yani altından para. Ya tabii hani şunu da düşünmek lazım. Altında öyle bir para var ki, öyle bir para var ki yani burada Bitcoin'i bir milyon, Ethereum'u yüz bin dolar yapabilir yani. Hani altından gerçekten büyük bir para akışı olursa, umarız olur. O zaman var ya, yani erken kriptocuların he-, hepsi çok büyük yanlışlar yapmazsa herhalde tamamı, büyük kısmı ihya olur. Yani kendisini bırak, çoluğu çocuğu falan, ama bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Bunlara yönelik şu an setup yapılmaz. Setup'ın varsa tutabilirsin, ben öyle yapıyorum. Ama burada bunu gördüm, falancası bir görsel atmış, hemen varımı yoğumu basayım, almaz. Öyle alınmaz. Onu yapmayın, tamam mı? Ha, buna okeyin varsa o zaman bu görseli alırsın, baş köşeye koyarsın. Böyle bir trend başladığı an baktın altından para geçiyor. Ulan bu olacak gerçekten falan deyip o şekilde kademe kademe başlarsın. Zaten birazdan benim söylemekte dilimde tüy bitenleri Gemini'nin kendisi de söylüyor. Ekonomik tetikleyici zaten para basımı diyor ama yani sadece para basımı altından balya balya paranın kriptoya akmasını ateşlemeye yeter mi göreceğiz. Stratejik bir tavsiye diyor. Buradaki metin öngörüleri aşırı derecede iddialı olsa da özellikle fiyat hedefleri di-, stratejik olarak dikkate alınması gereken bazı noktalar var. Fiyat hedefleri ve tarihlere temkinli yaklaşın diyor. Aynen benim söylediğime. Yani burada Ethereum hedefi, Bitcoin hedefi falan bunlar aşırı spekülatif ve aşırı iyimserdir diyor. Kesin tarihler iki bin yirmi altı yerine geleneksel döngüsel ivmeye odaklanmak daha sağlıklıdır diyor ama burada biraz ayrışıyoruz. Demek geleneksel döngü de çok kalmadı. Dolayısıyla evet, altcoin risk fayda dengesi. Metin gerçek faydaya sahip altcoin'lerin önemini vurguluyor. Stratejinin sadece spekülasyon değil, uzun vadede fayda ve gerçek kullanım alanı sunan projeleri portföyünüzde bulundurmayı içermelidir diyor mesela bu görsele göre. Bitcoin hakimiyetinin düşmesi altcoin sezonunun, yani sermayenin altcoin, altcoin'lere kaydığının sinyali olabilir. Ve tabii makroekonomik gözlem yapın. Yani enflasyon, faiz oranları, Q E yani para basımı falan, bunlara bakın diyor. Küresel piyasalar risk iştahını artıracak yönde, yani yeniden para basımları bu şekilde hareket etmeye başlarsa bu kripto için güçlü bir sinyal olabilir ve özet strateji olarak da diyor ki Bitcoin, Ethereum pozisyonunuzu koruyun. Tabii ki de bunları bir yatırım tavsiyesi olarak asla almayın. Tamam, bu önemli. Metin altcoin'lerdeki parlama potansiyelini vurgulasa da ana sermaye girişinin Bitcoin, Ethereum'dan geleceğini öngörüyor. Tamam mı? Bu varlıklar portföyünüzün çekirdeğini oluşturmalıdır. Evet, o yüzden major coin'lerde şu an olmalıyız. Yani Şu an altcoin sepeti yapılır mı? Yapılır ama şunun için yapılır. Sen zaten iki üç yıldır yapıyorsan yapılmaz. Şunun için yapılır. Ya ben kriptoya yeni giriyorum. Bir, bir sepet yapayım ya. Bir, bir şeyim olsun elimde. Bir portföyüm olsun diyenler için yapılır. Onlar için de ara ara sepet yapıyoruz. Yani buradaki bütün yapılan sepetler herkes için anlamına gelmiyor. Altcoin sezonuna hazırlanın diyor. Bitcoin'in piyasa hakimiyeti düşmeye başladığında veya yüzde kırkın altına doğru ilerleme gösterdiğinde gerçek fayda potansiyeli olan altcoin'lere kademeli geçişi veya ek yatırımı düşünebilirsiniz diyor. Risk yönetimi. Fiyat hedeflerinin ki hayalinizdeki kar olarak değil sadece bir olasılık olarak görün. Güzel demiş bunu. Volatilitenin artacağı bir döneme giriyor olabiliriz. Kademeli alım satım stratejisi tek bir zirveye oynama riskini kesinlikle azaltır. Evet, kademeli almak, kademeli satmak. Tek bir zirve. Yani Bitcoin düşünsene. Mesela ben mesela seksen yedi bin dolar hedefi vardı ya. Orada ben yarısıyla satmasaydım o hedef gelmeden ne olacaktı? Bütün parayla içeride kalmış olacaktım. Dolayısıyla bu önemli. Bakalım, umarız bir şeyler kazanabiliriz. Bunlar önemli. Şöyle bir piyasalara da bakmak istiyorum. Evet, bunlar güzel gelişmeler. S and P beş yüz yirmi yedide korku ikliminde genel, genel kripto, sadece kripto değil, genel bir e, global küresel piyasa, piyasalarda da bir korku iklimi mevcut ve kriptoda da aynı şey söz konusu. Birlikte gitmek güzel. Bak bu ikisiyle birlikte gidelim, tamam mı? Yani burada e, stock market, hisse, hisse senetleri böyle greed falan açgözlü olduğu, yeşile vurduğu yerde biz o, burada fear'larda, korkularda, aşırı korkularda kalırsak, renklere takılma, ikisinde de renkler farklı. E, bu, bu problem demektir. Burada böyle bir şey yok. Opsiyon piyasasına bakınca opsiyon piyasası birazcık doksan beş bin dolarlara düşüşü de satın almış uzun vaat, uzun zamandan sonra burada bir düşüş potansiyelini ben ilk defa görüyorum. Yani bu bunda tabii tarihi soygunun o operasyonun etkisi var ama baktığın zaman burada yüz kırk bin dolar hedefi de gayet güçlü duruyor. yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmiler falan zaten oralar gelmişti. yüz kırk bin dolar bence sanki opsiyon piyasasının Bitcoin'de yükseliş için beklediği yerler. Buraya geldiği zaman zaten benim de kademeli satışlarım artık başlaması lazım. Evet, şöyle bir S and P beş yüze baktığımız zaman evet burada da birlikte bir hareket görüyoruz. Mor olan kripto piyasasının hepsi. Burada da A B D'li hisse senetlerini görüyoruz. Şu kırmızılı turunculuğu ve birlikte bir hareket söz konusu uzun zamanda. Tabii kripto biraz daha yani daha sert yaşıyor düşüşü ve yükselişi. Bitcoin'e baktığımız zaman sell zone'dan çıktık. Tarihi soygunu sell zone'da yaşadık. Evet, sell zone'da burada satsaydık şu an güzeldi tabii ki ama bir e, likidasyon, para basımı, hükümetin açılması, bunların hepsi işte bir yükseliş sezonu si- sinyali olabilir. Yani bakalım, göreceğiz. Şimdi şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de aslında hükümetin açılma sinyalleri falan bunlar güzel ateşleyici hareket oldu. Yüzlerden yüz beş, yüz altılara bizi taşıdı. Bu ne anlama geliyor? Biz masadayız anlamına geliyor. Peki destek yüz üç ve asıl majör destek yüz, evet yüz üç. yüz bin dolar psikolojik destek, bir de tabii doksan yedi bin yedi yüz dolarda bir desteğimiz söz konusu. Ama şurası bir savaş bölgesi. Yani sert hareket yaşanabilir. Şayet tarih veriyorum on beş Kasım'a kadar, tamam mı? Bugün en kaçı? on birinde çekiyoruz. Yok, onunda çekiyoruz. on Kasım Atatürk'ün de e, ölüm yıl dönümünü almış olalım. Burada bir sert harekette buradan bir breakout yaparsak bizi yüz yediler ve sonrasında yüz dokuz ve yüz on ve yüz on ikilere kadar bizi taşıyabilecek bir hareket yapabilir. Yeter ki şu e, e, hükümetin açılmaları falan bunlar birazcık can suyu olsun. elli dokuz altmışlarda R S I çok bir şeyimiz yok. Biraz daha devam potansiyeli söz konusu. Bunlar önemli. Evet, Dynamic Trader ne diyor bize? O açıldı mı? O buy vermiş. yüz ikilerden daha bir sat vermemiş. Evet, şöyle bir çok hızlıca Ethereum'a bakalım. üç bin beş yüz yirmi beşlerde evet bir aslında burada ne yapmış bak, bir ikili ikili şey yapmış. İkili dip yapmış ve onun hedefi kadar yükselmiş ve şeye vurmuş tekrar. Şimdi destek üç bin dört yüz yetmişler var. Biraz hızlı geçiyorum. üç bin dört yüzde desteğimiz. E, direncimiz üç bin altı yüz dolar bölgesi. Birazcık sıkışmış ve elli günlükte burada bir baskı yapıyor. Yani burada, burada bir elli yüz dolarlık bölgeye bir Ethereum'un sıkışması söz konusu. Direncimiz üç bin sekiz yüz. Biraz daha rahatlayacağımız bölgede üç bin dokuz yüz bölgeleri olabilir. Yani bence çok büyük problem yok o tarafta. Evet, elli beşlerde bir e, R S I'miz var. Daha yukarılara gidebilme potansiyeli söz konusu. Evet, durumlar böyle kankalar. Evet, X R P, AVAX, AVAX iyi çekildi. on altı, on yedi, on yedilere geldi yani iyi çekildi. B G B iyi çekildi. Bunları söyleyeyim. Shiba'sı, Pepe'si, Floki'si falan. iki elli dörtlerde X R P'miz söz konusu. Şöyle bir baktığımız zaman. Evet. Şimdi X R P'de aslında evet bir şöyle bir hareketimiz var mı burada? Evet, bak böyle bir direncimiz var. Gördüğün gibi canlı canlı çizdik. Burada diren, bunu kırardığım, kırdığımız dünyada iki doksanlar falan söz konusu ama tabii bunlar birazcık şeye göre de değişiyor. iki kırk altı ve iki otuz dokuzda da desteğimiz var. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Burada da bir ikili dip yapmış ve o dipin hedefi kadar gelmiş. Çizmeye çok gerek yok. O hedef zaten iki altmış bölgeleri, iki elli beş falan, yani oralara gelmiş. Hatta biraz daha fazla da olabilir. Biraz daha burayı breakout yaparsa ben biraz daha Ethereum'da şey X R P'de bir yükseliş bekleyebilirim. Burada ne yapmak lazım? Nasıl bir setup? Burada belki kısmen satılabilir. Kısa vade için söylüyorum. Asla uzun vade değil. Kısa vade işte satılabilir. Burada da buraya da yani eğer kırmaması durumunda şurada da tekrar yeni bir yükseliş paterni başlayabilir. iki altmış bölgesinde. Yani burada biraz kısmen satıp kar alınıp tekrar bir yola devam edilebilir. Eğer kırarsa te-, çünkü iki seksen yedi, iki doksanlara kadar yolu var. Evet kankalar, diğerlerini konuşuruz daha sonra ama şimdi ben şeyi sormak istiyorum. Burada bu videolarda Bir dakika. Evet. Umarız donmaz şu an. E, yayında bir kayıtta bir donma söz konusu olabilir. E, bu yayınlar, bu videolarda, bu incelediğimiz coinlerde setup'ları verelim mi? Yani nereden alıp nereden satmayı falan konuşuyoruz ama ne olursa ne olabilir? Nasıl bir setup kuralım şu an? Nasıl, nereden alalım, nereden satalım? Ee, tam böyle sizin gözünüzden aralarda vermeye çalışıyorum. Nasıl bir şey beklersiniz buradaki coin yorumlarında yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım videoyu sonlandırabilirim patlamadan. Evet. Umarız patlamayız. Patladık mı? Patladık sanırım.